Tokatla onu Vandita, hadi. Ona tokat atarsan söz veriyorum, tüm sorunların çözülecek.
Hayır olmaz. Tokatla beni.
O kendini ne sanıyor? Gerçekten utanması yok. Başkasıyla evlenecek bu adamı bu şekilde ayartmaya nasıl cüret
Sus! Bir şeyi o kafana sok. Bu kadın bana yabancı değil. Ben de ona yabancı değilim. Biz onunla karı kocayız. Ve boşanana kadar da karı koca olarak kalacağız.
Anne, her şey düzelecek. Çünkü Tanrı her zaman bizi belalardan korudu.
Şirket yetkilileri eniştemin tamirhanesini mühürlemiş.
Baş Tacım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.